Nerede kolye? Savaş nerede kolye? Annemin o, vereceksin.
Rahat bırak beni.
İnsan gibi vermeyeceksin, belli oldu. O zaman ben bulurum. Bakalım akşamki öküz kolyeyi nereye saklamış? Burada olabilir mi acaba? Değilmiş. Bakalım burada mıymış? Burada da yokmuş. Hay Allah. Acaba burada olabilir mi? Tüh, kırıldı. Kusura bakmıyorsun değil mi? Öyle dip köşe karıştırıyorum ama. Ya ne bu tripler, bu gizemli havalar falan? Akşam pek bir hayvandı. Ne oldu sana? Pet shop'a gittin de iğne mi vurdular?
Akşam için özür dilerim. Git lütfen şimdi.
Demek ki onca zamandır elindeymiş kolye. Ver şunu. Ya mengene gibi ellerin açılmıyordu. Ya versene şunu. Isırırım bak. Aa! Ya!
Beni yalnız bırak.
Peşini bırakmayacağım. Alana kadar yakandayım biliyorsun değil mi? Ya ben burnumu tutmana izin verdim öküz. Kime diyorum? Ya kime diyorum?
Bir şey mi yaptı sana?
Yo, yapmadı.
Müştemilattan çıkarken gördüm seni.
Yo, müştemilata gitmedim ki. Gördüm derken net gördünüz yani.
Biraz konuşalım mı?
Ne tartışıyordunuz siz Savaş'la?
Hiç bir şey tartışmıyorduk ki.
Bak müştemilattan çıkarken gördüğümü söyledim seni. Ne anlatıyordu sana?
Ne gibi?
Kafanı karıştıracak herhangi bir şey mi anlattı sana?
Hayır ya. Niye polis gibi sorguluyorsunuz beni?
Bak. O çocuk. Savaş yani. Size göre değil.
Kime göre?
Şimdi yanlış da bir şey söylemek istemiyorum ama Savaş biraz problemleri olan bir çocuk. Onunla mesafenizi korumakta fayda var.
Bundan sonra işim olmaz zaten. Merak etmeyin.
İyi tamam. Kendine dikkat et.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.